Mustafa abi hoş geldin.
Sağ ol.
Nasılsın Mustafa abi?
Sağ ol abi.
Kaldığımız yerden bir devam edek de. Mustafa abi senin için etten anlamıyor falan diyenler var. O bu işleri bıraksın diyenler var.
Bunlar boş konuşuyor oğlum. Seni kıskanıyorlar, beni kıskanıyorlar.
Bir tadına bak Mustafa abi. Bir şey yap. Güzel bir yorum yap şöyle. Anlamıyor diyenlere de güzel bir cevap ver Mustafa abi.
Şimdi kardeşim bak. Şu küşlemeyi gördünüz işte yağlı et.
Yağlı et.
Yağlı et.
Küşleme demeyek bu sefer seni genelleştirirler Mustafa abi.
Küşleme de yani adın küşlemeci olduğu için ağzımda hemen küşleme çıktı. Yağlı et bu.
Hı hı.
Şimdi beyler küşleme küşlemenin adı çıktı. Bu yağlı et küşlemeyi ona çarpar.
Evet.
Çok güzel. O gün yine yorum yaptım. Feste Yunus'a ha. Bu yağlı etin güzeldir.
İçini de göster abi. Tuzu nasıl?
Tuzu
Yolu düşenler nereye gelsin?
Kızılay'ın karşısı Mehmet Usta'ya. Küşlemeci Mehmet Usta.